Ben senden bir şey soracağım şimdi. Bayaktan yani bak yerim, bak yerim, bak yerim. Senin nefeni böyle ellerin uzun uzun, ayakların kısa. Niye böyledir?
Biz birbirimize yardım etmek için hep birbirimizin ellerimizden çekeriz. Onun için ellerimiz uzun, ayaklarımız kısa.
Ha. Çocukları korkuttun. Ha. Ben yeni anladım ki niye bizim ellerimiz kısa, ayaklarımız uzun.
Niyeymiş?
Çünkü biz öge gitmesin diye hep birbirimizin ayaklarımızdan çekiyoruz. Anladın? Onun için ayaklarımız uzun uzun. Onda biri yardım edin, ben batı yerim dese kisme gidip elinden çekmez. Derin git diyoruz ki. Onun için ellerimiz kısa, uzatsak hiçbir yere yetmiyor.
Ha, ona göre de sizde birlik yoktur. Ona göre de siz bir şey sahibi olamıyorsunuz.
Sen hakaret ettin, ben küstüm bu söze. Niye öyle diyorsun? Aha DATUB kurduk ha. Dünya Ahıska Türkleri Birliği kurduk.
Sizin gönlünüzde birlik olmayınca DATUB da sizi birleştiremez. Nice DATUB'lar kurulur, hepsi dosyalarda kalır. Onun için önce yürekler birleşsin, dilekler birleşsin. Sonradan ucalırsınız, güc alırsınız.